Start verildi ve 6. koşu olan Adil Tügel koşusu başladı. 5 numaralı Venivici 7-8 boy kadar, 4 numaralı Mr. Big Shot'ta 4-5 boy kadar geç çıkış yaptı. 3 numaralı Good Child liderliği aldı. 4 boy gerisinde 6 numaralı Sofianya ikinciliğe giriyor. Onun 2,5 boy gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Anadolu Koparan, 2 boy geride 2 numaralı Bank Account. 5 boy geride iç kulvarda 4 numaralı Mr. Big Shot, onun 2 boy gerisinde 5 numaralı Venivici sırasıyla 1400 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Fark yine 4 boy kadar 3 numaralı Good Child koşunun lideri, iç kulvarda ikincilikte 6 numaralı Sofianya, 4 boy geride 1 numaralı Anadolu Koparan, onun 3 boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Bank Account, 4 boy kadar geride orta kulvarda 4 numaralı Mr. Big Shot, onun 3 boy gerisinde 5 numaralı Venivici sırasıyla 1200 metre start yerine gelinmek üzere. Koşunun lideri orta kulvardaki 3 numaralı Good Child, fark 3 boy kadar ikincilikte yine 6 numaralı Sofianya var. Onun 2,5 boy gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Anadolu Koparan, 2 boy geride içeride. Dördüncülükte 2 numaralı Bank Account, 2,5 boy geride 4 numaralı Mr. Big Shot, 1,5 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Venivici sırasıyla son 1000 metreye giriyor. İç kulvardaki 3 numaralı Good Child koşunun lideri, fark yine 3 boy kadar ikincilikte 6 numaralı Sofianya, 2,5 boy geride 1 numaralı Anadolu Koparan, 2 boy gerisinde 2 numaralı Bank Account, 3 boy geride 4 numaralı Mr. Big Shot, 2,5 boy geride 5 numaralı Venivici sırasıyla düzlüğe yaklaşılıyor. 3 numaralı Good Child'ın liderliği devam ediyor. 3,5-4 boy kadar gerisinde ikinciliğe 1 numaralı Anadolu Koparan girdi içinde. 6 numaralı Sofyanya var. 2,5 boy gerilerinde 2 numaralı Bank Account, daha sonra 4 numaralı Mr. Big Shot işlerine Venivici sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Farklar azaldı. Orta kulvardan gelen 1 numaralı Anadolu Koparan içindeki 3 numaralı Good Child'ı yakaladı. Az farklı öne geçti. Şimdi içeride ikincilikte 3 numaralı Good Child enişten 6 numaralı Sofyanya dışlarına 2 numaralı Bank Account atak yapıyor. Son 200 metreye girildi. 1 numaralı Anadolu Koparan 1,5 boy kadar önde dışından 2 numaralı Bank Account'un ataklara fark azaltıyor. 2 numaralı Bank Account 1 numaralı Anadolu Koparan'ın 2 numaralı Bank Account geliyor. 2 numaralı Bank Account koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Anadolu Koparan ikinci, 4 numaralı Mr. Big Shot üçüncü, 5 numaralı Venivici dördüncü oldu. 6 numaralı Sofyanya ise koşuyu 5. olarak tamamladı. 2 numaralı Bank Account Özcan Yıldırım'la 6. koşu olan Adil Tügel koşusunu kazandı.